Olun, en yüksek oyu %41 ile AK Parti'ye verdiniz. Birinci parti olarak sandıktan çıktı. Bugüne kadar temsili demokraside %35'lerle, %40'larla tek başına hükümet olunurken 4 tane parti barajı geçtiği için %41 gibi büyük bir rakam bizim hükümet olmamıza yetmedi. Hükümet olamazsak koalisyon yapmak lazımdı. Fakat bir partinin genel başkanı daha seçim akşamı açıklama yaptı. Dedi ki ben hükümet olmayacağım, ben muhalefet olacağım. Şimdi gelmeyeceğim diyen adama zorla gel diyemezsiniz. Gönülsüz giden adamdan hayır gelmez. Daha başka atasözü söylemeyelim burada. Diğer partiye gittik. Dedi ki sizinle koalisyon yapalım. Bak bu parti gelmiyor daha ilk günden. Onlar da dediler ki dün şöyle olmuştu, böyle olmuştu. Şurada bizim anlaşmazlığımız vardı, burada anlaşmazlığımız vardı. Dedik ki arkadaşlar dünü boş verin. Dünle ilgili bir derdiniz varsa gidin mahkemede hesaplaşalım. Veya işte buyurun mecliste araştırma önergesi verin. Ne veriyorsanız verin. Hükümet yarını yönetmek için kurulur. Dolayısıyla burada dünü konuşamayız. Hayır dediler, biz dünü konuşacağız. Bir diğer parti vardı ki sırtını teröre dayamış, PKK'ya dayamış. Onunla ilgili bizim tavrımız net. Terörle arasında mesafe koyamayanla biz aramızda mesafe koyduk. Dün koalisyon görüşmesi yapmadık, yarın yine yapmayız. Bu konuyla ilgili çok netiz, korkacak, gocunacak, saklayacak bir şeyimiz yok. Dedi ki madem hükümet kurmuyorsunuz gelin bir seçim hükümeti kuralım. Hayır dediler, biz seçim hükümetine de geldik. Tamam biz kuralım, destek verin, ona da destek vermeyiz. Burada bulunan herhangi biri bir kanunun maddesine uymasa illa cezası var. Anayasa gereği dedik, siz bakan verin. Seçime gidilecek, hükümet kurulacak, ona da bakan vermiyor. Ama buradakiler ceza alıyor da onlar almıyor. Anayasayı çiğneseler dahi. Neticede memur ağırlıklı bir hükümetle seçime gidiyor.
Tamam ben geldim.
Şu kadarcık kısa bir sürede gördük ki hükümette azıcık bir sallantı olması,
Hadi buyurun. Götür onu, götür onu.
tek başına hükümette en ufak bir şüphe oluşması PKK'yı hareketlendirdi. Niye? PKK dedi ki son darbeyi vurayım da tek başına iktidar kaybolsun, AK Parti kaybolsun ve zayıf hükümetlerle, zayıf devletlerle ben rahat mücadele ederim.
Hadi.
Yıllardır suskun kalan bir adam vardı İstanbul'da, Aydın Doğan. Daha önce bu arkadaş hepimizin yaşı müsait burada. Başbakanları pijamayla karşıladı biliyorsunuz. El cepte konuşuyordu başbakanlar. Ama 10 senedir, 15 senedir bunu yaşayamıyor. Birden aklına geldi, açıklama yapıyor. Diyor ki ben Kelkitliyim. Ulan geçen sene nereliydin? Bu sene mi aklına geldi Kelkitli oldu? Onda da bir ümit doğdu. Diyor ki eğer koalisyonlar gelirse, eğer Türkiye tekrar zayıf hükümetlerle yönetilirse ben %5'lerle onlarla teşvik diye aldığım kredileri devlete %150 ile veririm genel seçim.
Dolayısıyla bu olaylar şunu gösterdi. Aslında AK Parti'nin kaderi Türkiye'nin kaderi haline geldi. Yani AK Parti zayıflarsa Türkiye zayıflayacak diye düşmanlar saldırmaya başlıyor. Keşke böyle olmasın. Keşke şu anda mecliste temsil edilen partilerin tamamı hükümet olmak için meclis seçime girse. Çünkü birisi diyor ki ben %10'larda oy alırım, daha üstünü istemem. Hatta seçim olmadan koalisyon yapmayacağımı söylüyor. Öbürü diyor ki ben %20'lerde oy alıyorum, %30 diye bir hedefim yok. Ne kalıyor bu sefer? İktidar olmak için aday olan bir tane parti var. Peki bizim seçim meydanlarında konuştuğumuz ne? Onların da konuştuğu ne? Biz diyoruz ki biz sizden tek başına iktidar olmak için oy istiyoruz. Onlar da diyorlar ki AK Parti'yi tek başına iktidar yapmayın da belki biz de koalisyona gireriz. Hatta bir tanesi diyor ki ben girmem de ötekileri girsin diyor. Yani muhalefet olacağım diye oy istiyor. Biz bu akşam sizden kendimize oy istemeye gelmedik. Biz bu akşam sizden ülkenin güçlü bir hükümetle yönetilmesi için oy istemeye geldik. Bununla ilgili bizim hatalarımız vardı. 7 Haziran'da hatalı gittiğimizi kabul ediyoruz. Çünkü bizim geldiğimiz gelenek Demokrat Parti geleneğidir. Bu geleneğe göre de düşük oy almışsak suçlu bizizdir, kendimizi düzeltmek zorundayız. Hani bazı partiler var, oyları düşük olduğu zaman diyorlar ki işte üniversite mezunları bize çok oy veriyor, şehirliler bize çok oy. Böyle bir şey yok. Milletten oy alamadıysan suçlu sensin. Millete suç bulunmaz. Suçlu biziz dedik. Programımızı yeniledik. Vaatlerimizi yeniledik. Emekli maaşları bunun en görünen örneği. Gençlerimize vereceğimiz hibeler ve krediler, faizsiz krediler en bariz örneği. Asgari ücretteki iyileştirme en bariz örneği. Yemde ve gübredeki KDV'nin kaldırılması ki bu şimdiliktir. İnşallah mazot KDV'sini de bu ülkede kaldırmak bize nasip olacak. Bunlarla sizin karşınıza tekrar geldik. Listelerimizi yeniledik, adaylarımızı yeniledik. Sizin karşınıza tekrar geldik ve tek başına hükümet için, istikrar için sizlerden oy istiyoruz. Eğer siz benim gibi düşünüyorsanız oylarınıza talibiz. Bazı yerlerde soruyorlar. Diyorlar ki milletvekili seçilmeden önce herkes geliyor fakat daha sonra telefonla ulaşamıyoruz. Bu konuyla ilgili herhalde en rahat cevap veren benim. Çünkü ben 10 yıldır özel idarede genel sekreterlik yapıyorum. Ve özel idare genel sekreterliği milletvekilliğinden daha az yoğun çalışılan bir iş değil. Eğer kooperatif başkanlarınız, yöneticileriniz, muhtarlarınız veya özel idareye işi düşen herhangi birisi benim telefonuma dün ulaşamadıysa bundan sonra da ulaşamaz. Hiç benim bir şey söylememe gerek yok. Ama onlar ulaştıysa siz de ulaşırsınız. Ve kartların üzerine yazdığımız telefon da yeni alınmış bir telefon değil. Bir tarihinden beri benim kendi telefonum. Bundan sonra devam edecek olan telefonum. Veya dün biz randevulu çalışmışsak bundan sonra da çalışırız. Ama ben hiç randevulu çalışmadım. Bundan sonra da öyle bir sistemin olması mümkün değil. Dolayısıyla biz sizinle birlikte hareket edeceğiz, birlikte çalışacağız.
Bir iki yer dediler ki siz köyden mi çıktınız? Yok, köyden çıkmadım, ben köydeyim. Benim nüfus kaydım Sinekçi'de. Ve uzun vadeli adres gerektiren her yere ben hala adres olarak Sinekçi Köyü bir de Çanakkale yazıyorum. Çünkü gittiğim yerlere hep görev icabı gittim. Yerleşmek için gitmedim. Dolayısıyla benim asıl olan adresim Sinekçi. Sizin nasıl burasıysa benim köyüm de orası. Ve benim hayat hikayem buradaki hiç kimseden çok farklı değil.
Yolları istiyorsan söyleyelim.
İlkokul, ortaokul köyümdeydi. Daha sonra devlet parası getirdi gittik.
Söyleyelim onun haberi olsun da onlar köyden hizmet birliği.
Liseyi okuduk. Ardından üniversiteye çalışıp okuduk. Geldik memurluk yaptık. Yani farklı bir yerde, farklı bir konumda büyümedim ki sizden farklı düşüneyim, farklı hareket edeyim.
Şimdi buradan giderse zaten o kurtulacak. Ne yapacak?
Dün akşam ben geldim, arabamın kapısı olmadı.
Tekrar ediyorum, eğer vekaletinizi uygun görürseniz biz sizinle çalışmak istiyoruz.
Vallahi
Güçlü bir hükümet vaat ediyoruz. Bu saate kadar beni beklediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
onlar bilmez.
Sağ olun, var olun.
Konuşuyor ya.
Soracağınız bir şey varsa konuşup gitmek diye bir derdim yok, cevap verebilirim.
Soralım yolları amca.
Saat daha 9, daha gece yarısına kadar bekleriz.
He?
İşte bu.
Sen de Mustafa Sulaman abi.
Yolu garantiye aldım mı?